Aybüke, teşekkür ederim. Bugün neler yapacaksın? Bugün şey var, sokağa çıkma yasağı var. Hiçbir şey yapamam ki, evde oturacağım. Herhalde film falan bir şeyler izlerim. Bu TikTok'ta böyle öneri filmlere hep bakıyorum ama ne zaman izlesem pişman oluyorum. Çünkü çok kötü filmler çıkıyor. Hep kötü filmler çıkıyor. Saçma, hani filmi izliyorsunuz bütün film boyunca bir sonuca bağlanmıyor. Sonuca bağlanmayan filmleri hiç sevmiyorum ben. Bir sonuca bağlansın yani filmse, değil mi? Aydın Ceviz, hoş geldin. Melek Aydam, teşekkür ederim aşkım. İsmin ne? Yeter artık, yeter. Çok hafif süreceğim fondöteni. Bu fondöteni tüm yüzüme dağıtmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Başarabilecek miyim? Evet. Gözünüze hiçbir şey kaçmıyor gerçekten. Hiçbir şey kaçmıyor. Anne hoş geldin. Anne Çina'yı getir. <laughs> Çina'yı özledim. Keşke dün alsaydım Çina'yı. Melek Aydam, teşekkür ederim. Bir saniye şöyle. Oluyormuş, dağıtılıyormuş yüze. Bastıra bastıra yapınca ufak bir fondöteni yüze dağıtabiliyormuşsunuz. Evet, dün bayağı bir arkadaşlar olarak toplandık. Demet vardı, Emrah vardı, Mert vardı. Erol'u biliyorsunuz. Erol gelmişti, o vardı. Bartu da oradaydı. Dün Bartu ile beraberdik. Bayağı kuzenlerim falan da oradaydı. Sude, Pelin. Ya 10 kişilik bir masaydık dün. Ve Bartu'yla da aynı masadaydık. Dındın vardı. Yani güzeldi. Güzel bir gündü. Böyle hiç tartışma vesaire o tarz bir şey olmadı. Gayet oturduk, çok güzel anlaştık, konuştuk. Arkadaş gibi. Eğlendik bayağı. Yan yanaydık, evet.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yayın yapıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sevgili olarak barışmadık ama.
Ayda.
Oha. Oha. Ama yan yanaydık. Aynı masadaydık ve güzeldi.
Helal helal. Odamın şu an yatağı geldi ama sadece yatak geldi. Hani yatağın konulacağı karyola zımbırtısı gelmedi.
Açıyor.
Ne?
Açıyor.
Aç mısın?
İyi yaşa.
Gitti. Yayındayken hep gidiyor, kasıyorum ya kendimi. Keşke bir kahvaltılık malzeme sipariş etseydik. Kahvaltı hazırlasaydık.
Evet ya.
Aslında hala yapabiliriz.
Nakitimiz yok ki.
Yemek sepetinin bana birisi var ya. Ona gir kanka, orada kartta ödeme yapılıyor. Gir bana. Aa, Bel Bandı hoş geldin. Bel Bandı beni özledi mi? Ben dün hiç yayın açmadım. <laughs> Yüzüm çok tuhaf gözüküyor. Teşekkür ederim öpücükler için. Evet. Yine benim kedimi
Ne oldu az önce?
niye öyle yaptı? Kedim kafayı yedi.
Neden böyle bir şey yaptın?
Bizim görmediğimiz bir şey mi gördü acaba?
Böyle yaptım kanka bak. Kalktım. Bir anda koşmaya başladı. Hayır hızlı da kalkmadım yani.
Bel bandı.
Ruh hastası.
Arkadaşlar. Eyvah eyvah. Yüzük geldi. Bel bandı yüzük muhabbetini biliyorsun.
Hayda. Varmış mıymış?
Aa kanka ya ben unutuyorum hep.
Varmış mıymış? Diğeri nerede?
O salonda.
Boş boş. Boş boş.
Bel bandı teşekkür ederim. Yüzük atmayın. <laughs> Ya hayır. Biz zaten şey oldu. O gün ben yayında ağlamıştım ya. Ondan sonra zaten biz telefonda falan konuşmuştuk. Ondan sonra hatta PUBG falan da girdik. Ben, o, Beslenme falan hep beraber PUBG falan da girmiştik. Konuşmuştuk zaten. Dün de çok kalabalık bir ortam, 10 kişilik bir masaydı. Bakın Emrah vardı. Emrah'ın iki tane kız arkadaşı geldi. Barış vardı. Demet, ben, Mert vardı. Kuzenlerim, iki kuzenim vardı. Erol'la arkadaşı geldi. 11 kişiydik onunla beraber. Demet'i saydım mı? Demet de var ki. Ya bayağı kalabalık bir masadaydık. Çok eğlendik dün. Bel bandı, ben de seni öpüyorum. Öpücüklere boğuyorum seni. Beni boğduğun gibi. Yani <laughs> bir şey saklamayacağım. Evet öyleydi dün. Beraber aynı masadaydık. Ne güzel bir gün geçirdik. Hep beraber. Ben kalabalık ortamları genelde sevmem ama çevremdekiler tanıdıksa seviyorum o ortamı. Yine de Ya beraber bir şey falan atmadık. İnsanlar yanlış anlamasın diye. Bel bandı. <laughs> Benimkiler seni çok kıskanıyor. <laughs> Benimkilerin elinde olsa seni bir kaşık suda boğacaklar. Saçım hala elektrikli, hala yıkamadım saçımı biliyor musunuz? Dün değil evvelsi gün yaptırdım. Saçıma keratin sürüldü. Keratin sürülünce saçınızın 2 gün falan yıkanmaması gerekiyor. Ben şu an ikinci günümdeyim. Bugün de yıkamamam gerekiyor. Yoksa o yapılan keratin boşa gidiyor. Hayır, sevgili değiliz. Bel bandı. Yüzükler, yüzükler, yüzükler. Öpücükler. <laughs> Çıldırtıyorsun. İnsanları çıldırtıyorsun. Geçen şey yaptım. Senin bana yüzük yollarken ki bir ekran fotoğrafını gittim story'ime attım. <laughs> Görmeyenler de bu sefer sana nasıl yüzük atılıyor falan diye kızmaya başladılar. Teşekkür ederim. Yani arkadaş gibiyiz. Bir şeyiz. Şimdi biz ne değiliz, seninleyiz. Melek Aydam sana da kalp, bel bandı. Evlilik yüzüğü atıyorsun. Hala evlilik.